Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bismillahirrahmanirrahim. Nev-i beşerin ağlanacak gülmelerine endişe-i istikbal ve akıbet binlik adesesiyle gayet şaşalı bir gece bayramında hapishane penceresinden bakarken nazarı hayalime inkişaf eden bir vaziyeti beyan ediyorum. Sinemada eski zamanda mezaristan'da yatanların vaziyeti hayatiyeleri göründüğü gibi, yakın bir istikbalde mezaristan ehli olanların müteharrik cenazelerini görmüş gibi oldum. O gülenlere ağladım. Birden bir tevahhuş, bir acımak hissi geldi. Aklıma döndüm, hakikattan sordum. Bu hayal nedir? Hakikat dedi ki, elli sene sonra bu kemali neşeyle gülen ve eğlenen zavallılardan elliden beşi beli bükülmüş yetmiş yaşlı ihtiyarlar gibi, kırk beşi mezaristan'da çürümüş bulunacaklar. O güzel simalar, o neşeli gülmeler zıtlarına inkılap etmiş olacaklar. Külle âtin garibün kaidesiyle, madem yakında gelecek şeylerin gelmiş gibi görülmesi bir derece hakikattır, elbette gördüğün hayal değildir. Madem dünyanın gafletkârane gülmeleri böyle ağlanacak acı hallerin perdesidir ve muvakkat ve zevale maruzdur, elbette biçare insanların ebedperest kalbini ve aşkı bekaya meftun olan ruhunu güldürecek, sevindirecek, meşru dairesinde ve müteşekkirane, huzurkârane, gafletsiz, masumane eğlencelerdir. Ve sevap cihetiyle baki kalan sevinçlerdir. Bunun içindir ki, bayramlarda gaflet istila edip gayrimeşru daireye sapmamak için rivayetlerde zikrullah'a ve şükre çok azim tergibat vardır. Ta ki bayramlarda o sevinç ve sürur nimetlerini şükre çevirip o nimeti idame ve ziyadeleştirsin. Çünkü şükür nimeti ziyadeleştirir, gafleti kaçırır. Said Nursi radıyallahu anh. Aziz Sıddık kardeşlerim, ruhu canımızla mübarek bayramınızı tebrik ediyoruz. İnşallah alemi İslam'ın da büyük bir bayramına yetişirsiniz. Cemahir-i Müttefika-i İslamiye'nin kutsi kanun-u esasiyelerinin menbaı olan Kur'an-ı Hakim, istikbale tam hakim olup beşeriyete tam bir bayramı getireceğine çok emareler var. Bismi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık mübarek kardeşlerim ve hizmet-i Kur'aniye'de çalışkan ve kuvvetli arkadaşlarım ve tarik-i hakta ve berzah seyahatında ve ahiret yolunda nurani yoldaşlarım.
Sizin bayramınızı, Leyle-i Kadrinizi, Ramazan-ı Şerif'te makbul dualarınızı bütün ruhu canımla tebrik ve tes'id ediyorum. Cenab-ı Hak bu bayramın sürurunu hakiki ve geniş ve umumi sürura mukaddeme ve vesile eylesin. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rab, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın bereketi hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan et. Ya Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Ya Rabbi, Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail hürmetlerine ve şefaatlerine bizi cin ve insin şerlerinden muhafaza eyle. Ya Rabbi, bütün mümin kardeşlerimizin, nur kardeşlerimizin, aile efradımızın kalplerini birbirine karşı uhuvvet ve muhabbetle, sevgi ve samimiyetle doldur. Aramıza ihtilaf, inşikak, ayrılık verme. Ya Rabbi, bizi bu zamanın cazibedar fitnesinden kurtar ve muhafaza eyle. Ya Rab, memleketimizi ve bilad-ı İslam'ı semavi ve arzi belalardan muhafaza eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.